Ayşe'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size pazar kahvaltılarına çok yakışacak, mayalandırmadan, mayalandırma derdi olmadan pratik olarak hazırlayacağım puf puf pişi tarifim var. Malzemelerimiz altı bardak un, bir bardak ılık süt, iki paket kabartma tozu, iki tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir de ılık suyumuz olacak arkadaşlar. Yumurtanı kontrollü şekilde ekleyeceğiz. İç malzemelerimiz yarım kilo lor peyniri, iki orta boy soğan, yarım demet maydanoz. Şimdi hamurumuzu yoğurarak başlıyoruz arkadaşlar. Sütümüzü ekleyeceğiz. Kabartma tozumuzu dökeceğiz. Şu şekilde. Ve tuzumuzu ekliyoruz. Bütün malzemelerimi ekleyerek orta yumuşaklıkta bir hamur elde ettim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu büyüklükte beze yaptım arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Siz istediğiniz büyüklükte açabilirsiniz. Çatalla da kapatıyorum.